Ah!
Kanka hayırdır? Hemen gel dedin, uçtuk geldik.
Bunun ne işi var yanında? Hani beni aradın telefonla, sen bir şeyler söyledin. Annemi karıştırdın işin içine. Mecbur kaldın değil mi? Bu zorladı seni.
Abi ben sana öyle bir şey söyler miyim? O söyletti.
Bir şey söyleyeceğim. Sen belediyede işe mi başladın? Çöplük burası.
Neyse, iyi olmuş. Soner'i yanına getirdin, iyi olmuş.
Ne izliyoruz?
Bu adamlar Halil Sadi'nin adamları. Bana lazımlar, sen kesin tanıyorsundur.
Hmm. Ee, sonra ne olacak?
Ötecekler. Bunun sorumlusu kimse konuşacaklar Soner.
Nasıl bir kayınbaba sevgisi ya? <laughs>
Tanıyor mu tanımıyor mu söyle.
Tanımıyorum. Halil Sadi'nin adamı değil bunlar. Yanlarında hiç görmedim.
Yalan söyleme lan.
Kanka doğru söylüyor. Bu tipler benim mekanın kapısında korumaydı. Birol'un adamları hani ikimizin mekanlarına gidip birlikte.
Tamam. Beni hemen geri götürüyorsun Birol'un mekanına.
Şimdi kanka bir saniye. O senin vukuattan sonra yirmi kişilik koruma ordusuyla geziyor herif bence.
Ne yapıyorsun oğlum? Ölümüne mi yürüyorsun lan? Ha? Bak bence tek başına gitme oraya. Yerinde olsaydım ben öyle yapmazdım yani.
Sen olamazsın benim yerimde.
Oğlum sen manyak mısın? Tek tabanca girilir mi buraya?
Benim tasarrufum oğlum.
Kanka yerler seni bak ha.
Başka yolu yok.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Dolu musun bari?
Selametle.
İntihar komandosu olmuş bu.
Biz ne yapacağız?
Birol'u çağır. Akgün de mutlaka hatırlar.
Dur bakalım ya. Ne yapacak Spartaküs bir görelim.
Buraya kadar tek tabanca geldiğine göre ya delisin ya da ölmek istiyorsun.
Bana iki adamın lazım. Saçma sapan işlere bulaşmış iki adamın. Onları bana ver. Sonrasında korkmana gerek yok.
Korkmama gerek kalmayacak zaten. Ne bekliyorsunuz lan? Ezin şunu!
Oradan sağ çıkamaz bu.
Kaldırın lan şunu. Kaldırın! Kaldır lan kafanı. Kaldır lan kafanı. Baban öldü. Arkanda seni koruyacak kimse de yok. Buraya geldin, essin gürledin. Kağıttan kaplıymışsın Akgün. Ama kısmet bugüneymiş, bugüne.
Ulan çok güzel dağıtmışım suratını ha.
Keseceğim ulan. Keseceğim ulan seni.
Abi.
Yürü.
Sol taraf biraz boş kalmış ama. Keşke oraya da çalışsaymışım biraz.
Konuş oğlum, son sö-
Bir öl. Bir öl. Ne haber bebiş?
Allah kabul etsin. Adak mı adadın?
Adak adadım da Soner Bey. Siz bu işe karışmayın olur mu? Dışında kalın bu işin.
Aynen doğru söylüyor Soner. Biz aramızda hallediyoruz.
Şimdi bak bir ol. İki seçenek var. Bir, ben Akgün'ü alırım buradan sessiz sakin bir şekilde gideriz. İki, sen Akgün'ü kesersin. Yapacak bir şey yok. Ama ben de sana bir ceza kesmek zorunda kalırım.
Bırakın.
Gel. Gel. Gel.
Hadi, hadi. Hadi.
Tekrar görüşeceğiz.
Ne bakıyorsunuz lan?
Yürü git lan.
Sus lan.
Hala Halil Sade arkamda zannediyorlar. Blöfü yediler. Sakin bir şekilde yürüyün. Sakin.
Oh, avukat Fatih'i döven iki adam lazım bana.
Tamam sakin ol şampiyon. Halledeceğiz tamam. Öldürteceksin kendine. Bas.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.